Evet arkadaşlar, en küçük tekvando öğrencimiz Aysun İdi.
En büyük de Ayaz.
İzbul. Dizi büyük. <laughs> Aysun değil, dizi büyük.
En büyük de Ayaz.
Çok tatlı ama ya. En büyük öğrencimiz de Mehlika.
Ayaz.
Ayaz.
Ben de yok.
Mehlika.
Yüksek kuşak.
Yüksek kuşak.
Aa,
Ben.
İsmini söyleyeceğim.
Ayaz.
Ayaz, evet. Gözde Hanım. Bak canım.
Hocam, hepsine de var.
Bunlar geleceğin hocaları. Kübra nerede Kübra? Fatma Kübra benim kızım.
Senin köfte
Buraya fotoğraf çekilmeyi sevmiyorum.
Özellikle ben. Benim telefonumda hiç kendi fotoğrafım yok.
Kübra da öyle.
Ne atıyorsunuz? Başka.
Esnedik mi?
Evet.